Oğlum kasıyor lan oyun. Bayağı bir kişi giriyor şu an muhtemelen. Server atarken bir garip şey yaptı. Dans edelim ya.
Bende de zıplayamıyor karakter ha.
Dans et lan. Kaçma. Ya çok iyi ya.
<laughs> Tüm harita. Biz nereye gidiyoruz?
Abi hiç bilmiyorum.
Kaleye.
Aa burası burası. Orası burası.
İblis Kalesi.
Orası burası. Orası burası.
İblis Kalesi'ne.
Atlıyorum.
Direkt İblis Kalesi'ne inin.
İblis Kalesi, İblis Kalesi ya.
Orada şey var. Volkan kırmızısı alan şey var. Bu alan içerisinden çıkmayacağız ama.
Ankara Messi, Ankara Messi, Ankara Messi, Ankara Messi ya.
Anasını gösterme.
Hangi alanın içi abi?
Ha gördüm.
Ha şu alan.
Ah başladı başladı.
Direkt.
Abi şu topçuklardan
Aşağı mı iniyoruz direkt dümdüz?
Abi iner inmez öleceğiz gibi geliyor ya.
toplayalım. Topçuklardan puan topla bak.
Topçuklardan puan topla. Toplayalım.
30 kişi indi buraya.
Abi silah düşüyor.
Nasıl topluyoruz puanı? Ha vuruyoruz.
Birbirimize hasar veremiyoruz.
El yıkıyor ya.
El yıkıyor ya.
Bak bak.
Oğlum ben burada gezerken etkinliği kaçırmayayım.
Ben kimseye bulaşmıyorum şu an.
Abi etkinlik alanındayız zaten ya. Canım içi.
Yok hayır.
Harita içerisinde millet birbirine savaşsın da şey.
Canımın içi ne ya?
Canım içi işte.
Sapık.
Şey, sevgi sözcükleri söylüyoruz. YouTube saçmalar vermiyor.
Umut canımın içi falan.
Yani diğer türlü ona daha iyi şey sözcükler söylerdik böyle birbirimize hakaret içeren ama ayıp oluyor.
İyice ılıdınız ya. Ağzınız çok bozuk abi, bu ne ya böyle?
Tabii efendim.
Evet ya.
Ağzınızı bozarım yani. Oğlum her yerde biri var.
Burada kimse birbirini vuramıyor mu şimdi?
Vuramıyor, ben denedim.
Hasar yemiyor.
<laughs> Denedim diye.
Oğlum adam legendary silah aldı önümde ya. Gebertirim ben bunu ha.
Evet ben de aldım bir sürü.
Ben de aldım.
Ben niye alamıyorum?
3 tane var.
Ya ben fullledim.
Götoş muyum ben?
Atarım sana.
Ha.
Oyunun sunucuları patates var ya, çıkmamak lazım.
Yavşak mıyız lan biz?
Topçuklara topçukların hepsini vurun ya.
Dızma lan her şey sende. Yeter artık ya. Dızmana.
Hedeflere vur görevi var. Ama biz erkenden vuruyoruz herhalde bunu. Olmuyor çünkü.
Ver lan şunu.
Bende 35 diyor
Yetti daha.
Ben de 0 diyor.
hedefleri vur görevi.
En az 10 tane
40
Ben de 40 diyor.
vurdum.
oldu.
50, 45 oldu.
50 tamamladı.
Abi hangi hedefleri vuruyoruz? Bana da söyleyin.
Birinci aşamayı tamamladı.
Ha buldum.
Abi normal büyük hedefler var işte, ne oldu?
Tamam abi. Hedefleri avla 150 oldu.
Tam işte topçuklar ananı avra.
Taş gibi, taş gibi, taş gibi.
Aa şey yok. Fall damage de yok.
Fall damage de yok.
Tabancayla sıktığın zaman doluyor uzaktakine.
Fall damage de yok.
Ah fall damage de yok. Ya sıkma lan gerizekalı, vurmuyoruz birbirimize işte.
Mal. Topçuk var mı lan başka? Var.
Her şeyin legendary'si çıktı ya. Buna bırakacağım artık heyecanla.
Evet.
Bakan geldiyse söyle.
Kakan geldiyse söyle.
Yok yok tekrar geliyor.
Yo ben hala buradayım.
Yok yok tekrar geliyor.
Ama benim niye sıfır gözüküyor onu anlamadım abi.
Niye biliyor musun? Kalple yapılan tercihler yok çünkü.
Diego'nun mekanında Diego yok. Kaleyi yıkamıyoruz. Ya şimdi Mimar Selim Bey olamayacak.
Ya Diego gırgır çektiriyor ya Superman'e.
Evini de amına koymazsam yapamayacak.
Kaç puanım var şu an? 85.
Diego gırgır çektiriyor.
90.
Lan vurma lan geri zekalı. Vuramıyoruz birbirimizi işte ya.
90.
Oğlum bu adam beni öldürüyor.
Nasıl?
Abi alandan mı çıktın?
Alanda
Abi alandan çıkma.
Ha oyunda lag var.
Oyunda lag var bu arada.
evet aşırı derecede.
Öleceğim ya.
Abi alanı nasıl terk edersin?
Etmedim ki. Kalenin içindeydim oğlum.
Tabii efendim.
Aşağıda çık. Çok derinlere inme abi.
Oğlum muazzam lag var.
İnanılmaz. Oğlum hala vuruyorlar beni.
Lag'dan dolayı bug'a mı girdik acaba? Dur bakayım.
O kadar lag var ki 10 can kaldı. İçmedi saydı.
Sincan mı?
Yo bende canı yükseldi ya.
Yok yok şey içiyordum 50 veriyor ya. 40 verdi abi.
Oğlum alt tarafı bir event yapıyorsunuz ya.
İçmedim yani.
Bu kadar lag olmamalı ya.
O kadar da lag olmamalı.
Bence de.
Ona göre planlamaları lazım yani.
Ne göre planlamaları lazım.
Sucuk pişiriyorlar sunucularda.
120.
Beni Richard Twist yukarıdan vuruyordu işte. Her yerde başıma bela bu adam ya. Bıktım ya bu Richard Twist'ten.
Ha abi yukarı bak yukarı. Çatıya bak şuraya. <laughs>
2 dakikamız var bu arada.
Oğlum adam vuruyor beni, öldürdü.
Oha.
Oğlum ben sana yakındım sana.
Nasıl ya?
Nasıl öldün sen?
Dur abi kaldırayım abi hemen.
Hayır hayır. Geri geldim. Respawn attı. Ama öldürebiliyoruz birbirimizi.
Yok ya ben
Hayır abi
Abi
kimseden hasar almadım.
öldüremiyoruz.
çatıya gelsenize, burada herkes dans ediyor. Çok güzel buradaki ortam.
Bak sana sıkan adam. Aa harbiden vuruyor bu adam ha.
Gelemiyorum ki lag'dan.
Abi bu nasıl şaka mı bu lag ya?
Bismillahirrahmanirrahim. Oğlum abi havadan asılı kaldım.
Şahitlerim var, uçuyorum.
<laughs> Şahitlerim ölçüyor. Bir şey diyeceğim de o hile mi abi? Nasıl şey yapıyor? Şey değil mi? Bu böyle evde böyle insan
Alanın merkezinde hareketli arttı ha.
Ben yukarı çıkıp dans ediyorum ya. Ya vurma gerizekalı, vurma ya.
Ben çıkamıyorum lan yukarı. Ben çıkamıyorum yukarı, kafayı yedim.
Abi shooting görevlerimi yapıyorum ben bu arada.
Buradan bir kat daha mı?
Siz de yapsanız onları.
5 aşama toplamamız gerekiyormuş.
Yapıyorum ben de.
Her birini 150 koyuyor ama ya.
Of, çıkamıyorum yukarı.
İki katını iki katına katlıyor.
Oğlum bu ne? Sürekli artıyor bu, 300 oldu şimdi ya. Tamam boş zaman geçiriyoruz da bu kadar çocuk eyler gibi.
Ha. Berkan nasıl hasar yediğimizi anladım galiba.
Nasıl?
Nasıl?
Bu 50 shield'ımız var ya, sürekli dolduruyor onu.
Evet.
50'den fazla vururlarsa hasar yiyoruz.
O zaman oyundaki lag'dan dolayı muhtemelen hasar yiyoruz.
Yok, hasar 50'den fazlaysa yiyoruz.
Ne oldu vurdun beni? Otistik misin ya?
Welatparêzî.
Aşağı attım adamı kayarak ha. Çık bir daha şimdi. Richard Richard sana artık küfür etmekten bıktım ya.
Başlıyor.
Şu an geldi bana göre.
Ne oluyor?
Dans edin lan.
Nereye bakacağız?
Ne oluyor? Ben lag'dan daha da tırmanamıyorum.
Nereye gidiyoruz?
Aa, izletiyor otomatik.
Aa, Daigo geldi.
Bunu mu keseceğiz acaba?
Gördüm. Ateş edemiyorum ki.
Bekle bekle.
Anaksumamum.
Dayago normalde Türkçe konuşması
Abo.
Ne oluyor lan?
lazım da. Bu benim kaderim diyor. Ne oluyor sana?
Ne oluyor?
Ne oluyor lan? Kim lan bu? Ne olacak işte ya?
Oğlum.
Güç zehirlenmesi yaşıyor.
Abo.
Avradını. Kaleyi
Diego ne yapıyor?
Ha bunu yıktı.
Ben kalede değildim. Bana bir şey olmadı. Çok komik.
<laughs> Aşağı düştüm ben.
aşağı düştü.
Beni de geri attı sonra ya.
Ne oluyor lan?
Bunu keseceğiz herhalde. Kraken mi geldi?
Umarım bunu keseriz.
Abo.
Bu ne lan? Oha.
Abo.
Aha
<laughs>
Aa.
tokatladı. <laughs>
Ana çok eğlendim.
Nasıl tokatladı gördün mü? Aa, süper yavşaklar geliyor.
Evet.
Merhaba, ben Kurt Adam.
<laughs> Yaşasın.
Evet, birine dönüşeceğiz galiba.
Abi ne oluyor lan?
Bu ne bu?
Ben kertenkele adam. Ben de Nihat Doğan.
Saldırın abi. Saldır, vur vur vur.
Hasar alıyoruz mu lan?
Ne oluyor lan? Kim o?
Alıyor.
Az oluyor ya.
Sık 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 sık.
Yukarı gözüne sık, gözüne daha fazla hasar. Yo aynıymış.
Kemik atacağım ben buna. Kemik atacak o.
100 vuruyor oğlum. Kemikle uğraşma.
Niye?
Neyse uğraş.
Ağzının içine kriptoyu yollayacağım seni.
Oydan bunun can ne böyle amına koyayım?
Oğlum ölmüyor, ölmüyor.
Abi oyun optimize değil ya. Oyun optimize değil.
Ya sus. Anın büyüsünü beni nereye yolladı bu?
Oyun optimize değil ya.
Kalkanımız var.
Ne oluyor lan?
Ne oluyor?
Süper geblolar geri geldi. Ha, şokçu kız.
Ne yapıyor bu?
Gazını bıraktı gidiyor, ne yapacak?
La biri 6 F4 at. Aa, yere düştü lan. Abi topluca vuralım ha.
Kim yere düştü?
Ölme var amına koyayım. Yanımdaki adam yere düştü.
Hadi hadi.
Hadi abi, hadi abi. Hadi abi, dostluğun gücü, herkes buna sıkıyor.
Yere korkma vakti geldi. İlk fazına geçiyoruz hadi. Hadi.
Avo.
Başarıyoruz.
Haydi arkadaşlar, Kraken'i öldürebiliriz.
Yapabiliriz.
Hadi baba.
Birlikte arkadaşlığın gücü.
Hadi baba, Şeref Atlekır o.
Abo.
Aslında sen kötü bir tentacle değilsin. Annen sadece sana geri...
Hüseyin ne anlatıyorsun lan? O dua mı okuyorsun altta?
Ya ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
Bu ne lan? Ha şey geldi. Pistolcu dalga. Vur lan adamın kırması.
Bunlar gelince ne oluyor?
Aşama atlıyorsun işte kanka.
Ben bunun dibine gideceğim ya, merak ettim ne var burada.
Sonunda galiba Superman geldi.
Gidemiyorsun ki, alan geri yere inemiyoruz ki şu an.
Yo gittim. Gittim gayet dibinden sıkıyorum. Ağzının içine sık. Aha azıcık da seninle vuracağım lan, gel lan buraya.
Neredesin? Geliyorum lan.
Ayda bak şimdi bak bak. Oy cayır cayır yakıyorum. Aferin lan büyücük.
Sürekli hopluyorum yanaşmaya çalıştığımda.
Büyümix'le vurun ha. Büyümix var ya küçük yerde. Bak şimdi. Bzzz. Görüyor musun?
Nerede?
Abi hadi hadi, az kaldı az kaldı. En kötülere kaldı.
Asılın aslanlarım.
Kime?
X Kral TR kardeşim ne var kardeşim?
Karambole gir, karambole gir, karambole. Karambole gir.
Adamların yaptığı event'e bak abi yalnız ya.
Aha biri daha geliyor.
Bir şey oluyor.
Oo, Raven geliyor.
Oo. Kargalar da geldi.
Böyücü geldi.
Bayağı vurdu ha kargalarla.
Yalnız biz daha bir tane koluyla savaşıyoruz bunun. Acaba kendisi çıkacak mı aşağıdan?
Aa öldü lan. Ne oldu?
Ölecek tabii oğlum.
Açtı.
Bir şey olacak.
Ölümlü dünya.
Malafat Vedat çıkacak değil mi şimdi?
Alana girebiliyoruz şu an.
Vedat kim ya?
Malafat Vedat.
Herkes nasıl koşuyor, tiplere bak. Koş koş, bok var koş.
O ne lan?
Ne oluyor burada? Aha.
Abo.
Dans ediyordu millet.
Haydi birlikte.
Lan ortada kaldım.
Büyük bitti.
Oha. Umutcan'ın içinden ne çıktı?
Oğlum kurt varmış lan midemde.
<laughs> Umutcan böyle şeylerin var. Niye söylemiyorsun lan?
Madem böyle şeyler niye söylemedin lan köpek?
Abo.
Lan köpek! Madem böyle şeylerin vardı niye söylemiyorsun köpek?
Ananı.
3 tane oldu.
Lan beni havaya kaldırıyor, beni havaya beni götürüyor.
Oğlum ikimiz yan yanayız.
Benimkini de kaldırıyor.
Sen neredesin?
En soldayım.
Uzakta.
Lazer atacak ha.
Merhaba. Dans edebiliyor musun havada? Yok.
Oo.
Abo.
Superman geldi abi, hissediyorum. Bu kudret başka kimsede olamaz. Kudret narı.
Aa bana geldi.
Abi bu ne?
Sizin de önünüze geldi mi?
Evet.
Evet. Selam veriyor gidiyor şimdi ona koyayım.
Savaşıyor. Superman.
Şov peşinde ya.
Tokat yedi ama bir yamuldu.
Yok oğlum, adam süper.
Bu arada Henry Cavill'dan daha iyi. Bak diğer... Bak bu Superman Henry Cavill'dan iyi.
Of oy.
Olay yerine hızlı geliyor amına koyayım. <laughs> Diğeri olay bittikten sonra geliyor.
Merhaba Henry Cavill.
Aha.
Bu kahpe düzene son veriyor ya, çok iyi. Oha, Superman ağzın ne kadar bozuk ya.
<laughs> Salak. Peki biz niye hala havadayız?
Öyle Superman'in keyfi öyle istiyor.
Şurada.
Abi.
Artık VS başlayabilir herhalde.
Abi şu an acayip bir...
Evet.
Dokunca şey incele diyor ama.
Herkes birbirine vurabiliyor mu? Abi iner inmez öldüm ya. Ya. Allah sineğine bak.
Dokunacı mı inceliyoruz yoksa...
Vur şunu. Beni o öldürdü.
Geliyorum ve adam çok iyi kaçıyor ya.
Umutcan vur şunu. Hah.
Düştü.
Oh be, kartımı al bari. Allah Muhammed için at o.
Ya Allah'ıma kitabıma kafa atıyor.
Şurada var.
Hüseyin kaldırsana lan beni.
Hüseyin yine bizden ayrı düşmeyi nasıl başardın burada da
Aletin dibindesin lan,
Abi
ya?
kaldır lan beni.
bunlar ne?
Harbiden üçümüz aynı yerdeydik.
Alhadras. Sıkma, sıkma lan ölmüş hayvana. Ne yapıyorsun oğlum?
Ya buna nasıl elleyeceğiz şimdi?
Sağ alt, sağ alt, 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 alt.
Ölecek bak şu an.
Vurulmuyor bu arada.
Bitti mi etkinlik? Ne oldu?
Bitti
Bitti.
Yok bitmedi bitmedi.
galiba.
Superman bir tur daha gelecek.
Ya. <laughs>
Vuramıyoruz yine birilerine.
Evet, neden hasar yemiyor?
Kaldırayım mı?
Neden hasar? Yok kaldırma
Evet.
Kaldır kaldır.
ya, ben beklerim yarına kadar.
Evet yemiyor hasar.
Yiyor. Başka yere sıkıyor.
Yiyor. Yiyor.
Bu lavuk yemiyor.
Merkezde bence hasar yemiyoruz ha.
Yiyor.
Evet, burada hasar
Az önce adam öldür. Aa.
Yiyor.
Merkezde hasar yenmiyor.
Ya siktir git ya.
Adam bana vurdu da adamın hiçbir şey olmadı.
Oğlum ben yiyorum.
Nereden?
Ben yemiyorum abi. Ben seçilmiş kişi miyim amına koyayım?
Yo merkezde de bu yedi. Adam vurdu.
Abi beni yok ettiler. Kim neye göre, kim nereden hasar yiyor anlamadım ya.
Ben şu an pornodayım direkt.
Ben burada şu an kimseye hasar veremiyorum ha.
Herkesi öldürüyorum. İntikam saati abi.
Ben veriyordum abi, öldüm ama.
Lag var diyedir yani. Normalde yiyor.
Oh be. Hüseyin bitch onu bitch. You motherfucking bitch.
Abi ben hasar yemiyorum ki biçeyim.
Sen nasıl hasar veremiyorsun?
Hasar da vuramıyorum.
Ben öldürdüm onu. Bak.
Abi ben immunum.
Pozisyonu alayım da.
Abi ben seçilmiş kişiyim.
Nasıl immunsun ya?
<laughs> Abi immunum ben.
Sıçılmış kişi olmadı.
Allah Allah.
Bence biz şey alanın dışına bir kere çıktık ya, artık bizde şey bitti. Ne derler?
Sanmıyorum abi. Ben hiç çıkmadım alanın dışına.
Anılarla yaşa diyor.
Ben hasar yemiyorum burada mesela. Şu ben ölümsüzüm.
Sen
Tanrım.
Berkan'ı da aldın değil mi?
anılarla yaşamak nedir bilir misin lan? Ha?
Haritada iki tane yıldız gözüküyor bende. Ne onlar?
Yıldız geliyor.
Görev.
Sarışın filizadın yıldız geliyor. Yıldız geliyor.
O yıldızlar işte şey.
Şeyi incele diye görev geldi de. Gidemedik ki.
Oğlum hiçbir silahım olmadan geri iniyorum. Pompalanmaya hazırım.
Abi ben sana silah atarım ya.
Abi ben silahlarımla doğdum.
Olur öyle, genç adamsın. Ben üçün biriyle doğdum.
Ya yine düştüm.
Oğlum
Nasıl ya?
Hüseyin.
adamlara bulaşmayın lan.
Ben de öleceğim herhalde.
Yeter daha yeter.
Tamam, çatıda adam var ama ha.
Arka çatında var.
Bak.
Bir de vurabilsem neler olacak acaba?
Havada vurdular beni.
Aa, hasar verme.
Burada da var.
Bu adama hasar verdim ben.
Evet veriyorsun diyoruz ya yarım saattir yavrum.
Oğlum
Buradan loot aldı.
Yeter lan artık.
bazı adamlara hasar veremiyorum. Ben hasar yemiyorum.
Geber lan.
Bak bu adam bana hasar veremiyor mesela.
Kaldır o zaman beni.
Kaldırıyorum. Ama sana hasar verebiliyor büyük ihtimalle bak.
Takımdan bir kişi
Tamam, sıkıntı yok.
Oha!
hasar almaz mı yani?
Belki de.
Bilmiyorum.
Çünkü ben bazılarına ben de vuramadım.
Bak öldürdüm.
Ben hala immunum. Bak. Bak adam bana deli dehşet vuruyor oğlum, hiçbir şey yapamıyor.
Sen DC'sin diye mi acaba ya?
Sen DC'sin.
Bilmiyorum oğlum.
Sen CD'sin.
Ha, adam kafamı sıkıyor, hiçbir şey olmuyor.
Batman kostümü işe yaradı.
Hüseyin sen milleti vurabiliyor musun?
Ne?
Milleti vurabiliyor musun?
Vuruyor.
Bazılarını vuruyorum, bazılarını vuramıyorum.
Ulan git öldür şunları ya.
Bak şuranın arkasına kaçtı.
Öldürdüler bizi.
Bak gene düştüm ben. Mertcan da düşmüş.
Hepimiz düş. Beni havada vurdular ya.
Ha.
Abi dur ben kartları alıp kaldıracağım sizi.
Benim kartı da alsana.
Abi senin kartları
Onu vur ya. Beni öldüren o galiba.
Abi bak vuramıyorum bak.
Kimin içinden araba geçti?
Şu an vuramıyorsun adamı. Ha yok, vurma vurma, vurulmuyor.
Ben vuruyorum.
Ben vuramıyorum.
Ya abi işte farklı bir durum var.
Ve ben de hasar da aldım. Beni kaldırsan Hüseyin.
<laughs> Bu ne ya?
<laughs>
Bu ne saçma şey ya.
Hüseyin geldi arkamda. Sana vurmadı bana vurdu ya.
Oğlum adam bana bir şey yapamıyor ki.
Ya sana vurmadı bana vurdu ya.
Adam bana vuramıyor. Vursun demediği için.
Adam vurdu kaçtı ya.
<laughs>
Yandı mı Umut? Yanıyor.
Yandı.
Allah. Adam medkit kullanıyor orada ya.
Baksana adam bana vuruyor ya.
Delireceğim ya.
Biri lanetleniyor galiba ya.
Abi bak vuramıyorum lan. Nasıl yemiyor benden.
Sal onu, sal Hüseyin, sal.
İmman orospu çocuğu.
Bak solundakini vur. Ya sen nasıl özel bir çocuk oldun şu an?
<laughs> Özel çocuk Hüseyin.
Vallahi bilmiyorum abi.
Hadi abi kaldır bizi ya. Git al şeyi.
Evet zaten ölmüyorsun. Zaten vuramıyorsun.
Bence Hüseyin isabet ettiremiyor. Öyle bir vibe aldım ben açıkçası şu an.
Yok yok.
<laughs>
Öyle deme, üzülüyor.
Abi
Az siktir.
Aha vuruldu. Allah.
yok,
Yok ya
Fall damage yedi
yere
yukarıdan bir şey
ya.
düştü. Fall damage yedi.
Seyret nasıl öldük. Nasıl öldük izle
Düşünsene
<laughs>
abi.
hasar yemiyor ama fall damage'dan oyun gidiyor.
Abi birinin hasar
Ya bok yemiyor.
Aa yedi.
yaşadım.
Of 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 of.
Tamam artık Hüseyin de hasar yiyor abi.
İzle nasıl öldük.
Ya sikerim ya.
Bence bazı karakterler atamıyor.
İnanılmaz ya.
Bazıları atıyor gibi bir şey var.
Yok hayır. Ama bak kalenin içinden çıktığı anda hasar yemeye başladı.
Alakası yok abi.
Biz direkt kalenin dışında doğduk zaten.
Hüseyin kaleden hiç çıkmamış abi. Uslu bir çocukmuş Hüseyin.
Ha olabilir.
Abi. Yine hasar
Yemiyor.
Nasıl yenildik?
Yiyor.
vurdu. Vurdu sadece ya.
O kadar oyalanınca böyle oluyor işte.
Seni geldi moşi moşi çatır çatır orada.
Abi o kadar insanlara göğüs gel, boşu boşu gelsin götüne illesin. Bu nedir böyle ya?
Senin eline bayram harçlığı verdi, yolladı seni.
<laughs> Hayır, başladı.